Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. ATV ekranlarının sevilen dizilerinden olan Hercai dizisinin başrol oyuncuları Ebru Şahin ve Akın Akınözü tüm hayranlarının Sevgililer Günü'nü böyle tebrik etti.
Karşılıklı huzur ve güveni bulabileceği, tüm baskılardan arınmış ve her gününe aşk dolduran bir ilişki diliyorum. 14 Şubat Sevgililer Gününüz kutlu olsun.
Herkesin sevginin iyileştirici gücünü tatması dileğiyle. Sevgililer gününüz kutlu olsun.